Bütün hamdler Allah'a mahsustur. Bütün hamdler kalemle yazmayı öğreten ve insanı bilmediğini bildiren Allah'a mahsustur. Sayısız nimetler ve lütuf, lütuflar için ona hamd eder, bize bahşettiği ihsan ve kereminden dolayı ona şükrederiz. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve hiçbir ortağı yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed Nebilerin ve Resullerin sonuncusudur. Allah onu bütün ümmetlere üstün kılmış, hem Araplara hem de Acemlere, bütün alemlere rahmet olarak göndermiştir. O risaleti tebliğ etti, emaneti yerine getirdi, ümmete nasihette bulundu, kendisine ölüm gelene kadar Allah yolunda hakkıyla cihat etti. Allah'ın salatı ve selamı onun, ailesinin, ashabının ve kıyameti gününe dek onlara güzellikle tabi olanların üzerine olsun. Şüphesiz ki en doğru söz Allah'ın kitabıdır. En hayırlı yol peygamberin yoludur. İşlerin en kötüsü dine sonradan sokulan yeniliklerdir. Her her bidat sapıklıktır ve her sapıklık ateştedir. Ey Allah'ın kulları! Sizlere Allah'a karşı gelmekten sakınmayı tavsiye ediyorum. Zira takva en hayırlı azıktır. Sizlere Allah'a itaat etmeyi tavsiye ediyorum. Zira Allah'a itaat en güzel gaye ve, gaye ve maksattır. Allahu Teala şöyle buyurur: Ey iman edenler! Allah'a karşı, karşı gelmekten sakının ve herkes yarın için önceden ne göndermiş olduğuna baksın. Allah'a karşı gelmekten sakının, şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Ey insanlar! Yeni eğitim öğretim yılını, yılını karşılamaya hazır, hazırlanırken yeniden ilim sahasına dönüyor, ilim talep etmeye ve onu elde etmeye, ders salonlarına ve ilim halkalarına, ilim platformlarına, vakitleri değerlendirmeye, dereceleri yükseltmeye ve cennet bahçelerine yöneliyoruz. Ne güzel bir dönüş bu. Ey öğrenciler, yeni eğitim yılını ciddiyet, ihlaslı niyet, azim ve yüksek gayretle karşılayın. Çünkü kim çalışırsa emeğinin karşılığını bulur. Kim ekin ekerse onun meyvesini biçer. Başarı ancak Allah'ın muvaffak kılmasıyla birlikte gayret ve emek sarf etmekle elde edilir. Kim bir zorluk çekmeden yücelere erişmek isterse ömrünü imkansızı aramakla boşa harcamış olur.
Ey Müslüman top, ey Müslümanlar topluluğu, ilim Allahu Teala'nın kemal sıfatıdır. O her şeyi hakkıyla bilendir. İlmi her şeyi kuşatmıştır. O olmuşu da olmamışı da bilir. Rahmeti ve ilmi her şeyi kaplamıştır. O gaybı bilendir. Ne göklerde ve ne de yerde zerre ağırlığında bir şey bile ondan gizli kalmaz. Bundan daha küçük ve daha bundan daha küçük ve daha büyük ne varsa hepsi apaçık bir kitaptadır. Noksanlardan münezzeh olan Allah insana bilmediğini öğretmiş ve öğrenmesi için ona vasıtalar lütfetmiştir. Düşünüp idrak etmesi ve anlaması için ona akıl vermiştir. Ona kulak ve göz vermiş, konuşması için dil bahşetmiştir. Ona, ona kalemle yazmayı öğretmiştir. Allahu Teala şöyle buyurur. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir aşılanmış yumurtadan yarattı. Oku. İnsana bilmediklerini belleten, kalemle yazmayı öğreten Rabbin en büyük kerem sahibidir. O kalemle yazmayı öğretendir. İnsana bilmediğini öğretendir. Allahu Teala insanı ilimle yüceltmiş, üstün kılmış, onurlandırmış ve yeryüzünde halife tayin etmiştir. Adem'e bütün isimleri öğretmiş, göklerde ve yerde bulunanları onun hizmetine sunmuştur. Yüce Allah şöyle buyurur. Hani Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Onlar orada bozgunculuk yapacak, kan dökecek birini mi yaratacaksın? Oysa biz sana hamd ederek daima seni tesbih ve takdis ediyoruz demişler. Allah da ben sizin bilmediğinizi bilirim demişti. Allah Adem'e bütün varlıkların isimlerini öğretti. Sonra onları meleklere göstererek eğer doğru söyleyenlerden iseniz haydi bana bunların isimlerini bildirin dedi. Melekler seni bütün eksikliklerden uzak tutarız. Senin bize öğrettiklerinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Şüphesiz her şeyi hakkıyla bilen, her şeyi hikmetle yapan sensin dediler. Allah şöyle dedi. Ey Adem, onlara bunların isimlerini söyle. Adem meleklere onların isimlerini bildirince Allah size göklerin ve yerin gaybını şüphesiz ki ben bilirim. Yine açığa vurduklarınızı da gizli tuttuklarınızı da ben bilirim demedim mi dedi. Ey Allah'ın kulları! İlim nimetlerin en büyüğüdür. Onunla milletler yücelir ve zafer kazanır. O ibadetlerin en faziletlisidir. Allah'a yakınlaştıran amellerin en değerlisidir. Kur'an ilme teşvik etmiş, peygambere de ondan daha fazla istemesini emretmiştim. Emretmiştir. Nitekim Allahu Teala şöyle buyurur. Rabbim ilmimi artır de. İbn Hacer Allah ona rahmet etsin şöyle demiştir. Bu ilmin fazileti konusunda açık bir delildir. Zira Allahu Teala peygamberine ilminden il, ilimden başka hiçbir şeyde artış işte istemesini emretmemiştir.
Allahu Teala alimlerin konumunu yücelterek şöyle buyurmuştur. Kulları içinden ancak alimler Allah'a derin saygı duyarlar. Allahu Teala onları kendi zatıyla ve melekleriyle birlikte tevhidine şahitlik ettiğini belirtmiştir. Yüce Allah şöyle buyurur. Allah melekler ve adaleti yerine getiren ilim sahipleri ondan başka ilah olmadığına şahitlik ettiler. Ondan başka ilah yoktur. O mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. Yine onların değerini şöyle açıklamıştır. Hiç bilenle bilmeyenler bir olur mu? Onlara başvurulmasını emretmiştir. Eğer, eğer bilmiyorsanız ilim ehline sorun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna teşvik ederek şöyle buyurmuştur. Allah kime hayır dilerse onu dinde fakih kılar. Yine şöyle buyurmuştur. Kim, kim ilim öğrenmek için bir yola giderse Allah ona cennete giden yolu kolaylaştırır. Geçmişte selefimiz ilim elde etmek için yokluğa ve vatanlarından ayrılmaya katlanır, her türlü meşakkat ve zorluğa göz, göze alır, sıkıntı, yorgunluk, sert şartlar ve dar geçime sabredenlerde sabrederlerdi. Allahu Teala şöyle buyurur. Müminlerin hepsi toptan seferber olacak değillerdir. Öyleyse onların her kesiminden bir grup da din konusunda köklü ve derin bilgi sahibi olmak ve döndükleri zaman kavimlerini uyarmak için geri kalsa ya, umulur ki sakınırlar. Ey ilim talepleri, vaktinizden ilim için belirli bir pay ayırın. İlme zamanınızı, zamanı ayarlanmış bir vakit belirleyin. O dünyada azığınız ve ahirette yüceltme, yücelmenizdir. Size faydalı olanı ertelemeyin. İlim tahsiline geçen saatleri hafife almayın. Zaman geçip gidiyor ve ömür eriyip tükeniyor. Geçen bir daha dönmeyecek. Allah vakitlerinize bereket versin. Onu faydalı işlerde değerlendirmenizi kolaylaştırsın. Üzerinizden tembellik ve erteleme, ertelemeyi gidersin. Kalplerinizi ilim sevgisi ve bilgi arzusuyla doldursun. Allah beni ve sizi Kur'an-ı Kerim ile bereketlendirsin. Ondaki ayetlerden ve hikmetli öğütlerden faydalandırsın. Bu işittiklerinizi söyler, Allah'tan sizin ve kendim, kendi adıma bütün günahlar için bağışlanma dilerim. Ondan bağışlanma dileyin, şüphesiz ki, şüphesiz ki o çok bağışlayan, çok merhamet edendir.
Hamd yüceliğine yakışır şekilde Allah'a mahsustur. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Onun büyüklüğünde ve kemalinde ortağı yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir. Allah'ın salatı ve çokça selamı kıyamet gününe kadar onun ailesinin ve ashabının üzerine olsun. Ey insanlar! Allah kime hayır dilerse ona dinde derin anlayış verir. Cahiliyede en hayırlılarınız, İslam'da da eğer dini iyi kavrarlarsa en hayırlılarınızdır. Alimler peygamberlerin, peygamberlerin varisleridir. Kim talep etmek için bir yola girerse Allah ona bu sebeple cennete giden yolu kolaylaştırır. Ey talebe topluluğu! İlim kalplerin hayatı, basiretlerin nuru, göğüslerin şifası, akılların bahçesi, ruhların lezzeti ve nefislerin huzurudur. O gurbet diyarında yol arkadaşı, yalnızlıkta konuşan dost, vahşette yoldaş, şüpheleri giderendir. Onun müzakeresi, onu müzakere etmek tesbih, peşinde düşmek cihat, talep etmek Allah'a yakınlık, yaymak sadaka, mütalaa etmek ibadettir. Ona olan ihtiyaç yiyecek ve içecekten daha büyüktür. O halde onu elde etmeye gayret edin. Zira Allah sizin için imkanlar hazırladı, uygun ortamı sağladı, araçları kolaylaştırdı ve size iletişim cihazları ile eğitim platformlarını hizmetinize sundu. Artık hiç kimsenin eğitimden kopması için bir mazereti yoktur. Çünkü bütün imkanlar hazır ve deliliyle ortadadır. O halde ilim talebinde gayret edin. Zorluklarına sabredin. Bugün ekin ki yarın biçesiniz. Zira ilim sönmeyen bir nur ve asla boşa çıkmayan bir meyvedir. Ey erkek ve kadın eğitimcileri! Ey erkek ve kadın öğretmenler! İlim öğrenin ve öğretin. Onunla amel edin ve onu başkalarına ulaştırın. Zira siz Allah katında öğrencilerinizi öğretmekten ve eğitmekten sorumlusunuz. Görevinizde gayret, gayret gösterin. Evlatlarınız olan öğrencilere nasihat ve rehberlik verin. Sözle, sözlerinizde ve davranışlarınızda iyi bir örnek olun.
Bilin ki eğitim büyük bir emanet ve yüce bir görevdir. Siz örnek alınan bir model ve zihinlere ve kalplere işleyen bir söz sahibisiniz. Niyetinizde Allah'a karşı samimi olun. Görevinizi ihlasla yerine getirin ve öğrencilerinize hayır yolunda yardımcı olun. Çünkü güzel bir söz ve samimi bir eğitim bir insanın hayatını tamamen değiştirebileceği gibi bütün bir milleti de yeniden diriltebilir. Ey babalar ve anneler! Çocuklarınızın eğitimini ve başarılarını kontrol edin. Takip edin ve gözetin. Onların eğitim ve reh- eğitim ve rehberliğinde öğretmenlere ve eğitimcilere yardımcı olun. Mümkün olduğunca onlara uygun ortamı ve gerekli araçları sağlayın. Umulur ki Allah bu sayede size hayırlı bir evlat ve onlara faydalı bir ilim nasip eder. Şüphesiz bu en büyük yakınlaşma vesilelerindendir. En değerli ibadetlerden, kalıcı salih amellerden, ölümden sonra devam eden sadakalardandır. Ebu Hureyre'de rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurdu. İnsan öldüğünde ameli üç şeyi dışında kesilir. Sadakayı cariye, faydalı ilim ve kendisine dua eden salih evlat. Bu hadis Tirmizi'de geçer. Çocuklarınızı eğitip terbiye etmeye özen gösterin. Onların iyiliği ve toplumların inşası için eğitim kurumlarına yardımcı olun. Hepiniz çobansınız ve hepiniz güttüğünüzden sorumlusunuz. Çocuklarınızı eğitmek ve terbiye etmek, boş vakitlerini faydalı şeylerle doldurmak, onları hayra ve ibadetlere teşvik etmek suretiyle kurtuluşa ulaştıracak sebepler edinin. Umulur ki onların duaları ve hidayetleri sebebiyle rahmete erişirsiniz. Çünkü hangisi, hangisiniz, çünkü hangisinin size daha fayda olacağını bilemezsiniz. Allah'tan bu eğitim yılını hayır, umut, başarı, bereket ve çalışmayla dolu bir yıl kılmasını, herkesi sevdiği ve razı olduğu işlerde muvaffak etmesini niyaz ederiz. Şüphesiz ki o duaları işitendir. Allah'ım bize katından bir rahmet bağışla ve işimizde bize doğru yola ulaştır. Allah'ım imanı bize sevdir, onu kalplerimizde süsle. Küfrü, fıskı ve isyanı bize çirkin göster ve bizi ermişlerden kıl. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları aziz kıl.
Allah'ım zürriyetimizi salih kıl. Biz sana dönüyoruz ve biz sana Müslüman olanlardanız. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları aziz kıl. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları aziz kıl. Tevhid ehli kullarına yardım et. Allah'ım bu beldeyi ve tüm İslam beldelerini güven ve huzur içinde eyle. Allah'ım Müslümanların durumlarını düzelt. Allah'ım Müslümanların durumlarını düzelt. Aralarını ıslah eyle ve onları hak üzere birleştir. Allah'ım Filistin'deki kardeşlerimizin yardımcısı, dostu, koruyucusu ve zafer vereni sen ol. Allah'ım onlardan sıkıntıyı kaldır. Allah'ım onlardan sıkıntıyı kaldır, belayı defet, ırzlarını ve kanlarını koru. Allah'ım onların sıkıntılarını gider, dertlerini hafiflet, aç olanlarını doyur, hastalarına şifa ver, kırıklarını sar, vefat edenlerini rahmetine kabul eyle. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Allah'ım onlara rahmetini, zaferini ve afiyetini indir. Ey alemler Rabbi olan Allah'ım! Onlara rahmetini, zaferini ve afiyetini indir. Allah'ım zalim saldırgan ve suç, suçlu Siyonistleri sana havale ediyoruz. Onlardan intikamını al. Ey çok güçlü ve yüce Allah'ım! Allah'ım müminlerin kalplerini ferahlat. Allah'ım müminlerin kalplerini ferahlat. Allah'ım biz onların şerrinden sana sığınırız. Onların kötülüklerini senin kudretinle def ederiz. Allah'ım yurtlarımızda bize güven, güvenlik ver. Yöneticilerimizi ve idarecilerimizi ıslah eyle. Allah'ım Hadimül Harameyn-i Şerifeyn olan liderimizi senin başarınla muvaffak et. Yardımınla destekle. Onunla dinini yücelt. Ona sağlık ve afiyet ver. Ey alemler Rabbi olan Allah'ım! Onu ve veliahtını sevdiğin ve razı olduğun işlerde muvaffak eyle. Ey duaları işiten Rabbimiz! Allah'ım dualarımızı kabul buyur. Şüphesiz ki sen işitensin ve bilensin. Tövbelerimizi kabul et. Muhakkak ki sen tövbeleri çok kabul eden ve çok merhametli olansın. Allah'ım Muhammed'e, ailesine ve tüm ashabına salat eyle.